Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, FIFA Mobile'in yeni bir o şeye başlıyoruz. İnternet çekerse. Çek internet. Başlayamadık. He, çıkalım. Kadromu göstereyim. Böyle. Bu Arda Güler değiştireceğim. Onun yerine şey koyacağım. M O bir tane oyuncu alacağım. Şimdi buna Mbappe'yi bunu basıyoruz birader. Bastık mı birader? Hiçbir katkı yapmadan mı olsun? Sol bek şunu satabiliyoruz mu acaba, bir bakalım. Bu arada oyuncular satılırsa gir pazara. Heh, çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Burada bu üç yüz otuz üç milyona bir de beş yüz doksan dört milyona satabilirsem satılıyor. Satılırsa bayağı güzel şeyler olacak. Arkadaşlar birazcık internet kötü olduğundan olabilir böyle şeyler. Sesim inşallah iyi geliyordur. İki tane lan. İkisi de aynıymış adamlar. Şimdi bugün ne yapacağız birader? Girerse. Hadi birader. Hadi ama artık. İnternet. Heh, geldi. Şimdi kutu açılışı yapacağız. otuz bir tane şeyimiz var burada. Buradan ben bir tanesini biraz önce yaptım ve aklıma geldi. Video çekeyim. Hepsini yaptım. Bu ikisini yapacağım yani. Dört tane açacağız. Olmadı görevler yaparız. Dünya Kupası oynayabiliriz. Bu kadar yani. Ricardo Carvalho. Carvalho. Valo. Orada bir Ricardo Quaresma yazsa var ya. Çok güzel olurdu ama. Maalesef oyunda galiba Quaresma yok. Şimdi bizde Messi, Martinez, Messi, Paredes. Pasını verdi Molina. Molina. Ananı satayım. Molina'nın pası Paredes. Bu arada videoları izliyorsunuz. Çok seviniyorum. Martinez vuramadı. Pogba pasını verdi Hernandez. Hernandez gidiyor. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. De Paul pasını verdi Messi. Lionel Messi çalımını attı. Lionel Messi bir tane daha çalım. Lionel Messi golünü atıyoruz.
Messi'dir baba. Arkadaşlar izliyorsunuz. Ee, o korkunç bebek oyunu da vardı ya. It is in yellow. Bakayım öyle bir şeydi. Onu da çok iyi izlemişsiniz. Teşekkür ederim size.
Number ten, Lionel Messi.
Hmm. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bayağı okullar başladı. Video atamıyordum iki haftadan beri. Gol yiyoruz. Otamendi. Lo Celso. Martinez. Messi. Messi Messi gol attık. Lan hareket yapacaktım. Loris. Ama olsun, sıkıntı yok. Kapat. Arkadaşlar kötü oynuyor, oynuyoruz derseniz. Lan penaltı. Vur kale. Penaltı. Galiba. S Kimidi lan? Ananı satayım. Penaltı değil ama. Tamam, sıkıntı yok. Bu Varane. Adam stoperden geldi.
Goal for France.
Martinez, Di Maria, Lionel Messi. Keşke o ata. Abi çok kötü oynuyorsunuz. Bir oyuncu değişikliği. Ne? Abi şunu buraya oynasın. Biz mi öğreteceğiz size oyun oynamayı? Şu an bu arada gol yiyoruz gibi geldi. Otamendi. Romeo. Tamam, sıkıntı yok. Kayıt. Bu arada Martinez. Bu arada kendi oynamış arkadaşlar. Hile mi? Oğlum nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Vurma lan, vurma oğlum, vurma. Oğlum vurma, vurma. De Paul kesti abi. Abi bu Hernandez ne böyle ayağından da açıyor bak. Kaleci Martinez. Ama hadi lan buradan Molina ile koştuk. Koşamadık. Çalalım. Attık baba. Abi işte atıyoruz ya. Yapıyoruz biz sporu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Olmaz bu kadar, olmaz daha. Hadi bakalım Yasin. Pogba çok iyi oyuncu ya. Gomez. Fernandes.
The fourth official has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Otamendi alsana. Allah Allah. Pasını ver. Mark. Abi ben gıcık oluyorum ama. Gireceğim şimdi de. Arkadaşlar P U B G başladım. Bu videoyu çektikten sonra direkt P U B G videosu çekeceğim. Hepsini atacağım. Çok güzel oynuyoruz. Başladık. Daha altın iki mu olsun. Yani <clears throat> galiba iki sezon falan oynamadım oyunu. Bayağı as olduk ya ama Fatih Asus'ta tam olacaktım. Sezon bitti derken bir gol daha Messi'nin. Hat-trick yapıyor Messi. yüz ikilik adam abi. Bu var ya P E S'te bir olacak eFootball iki bin yirmi üçte yani. iki bin yirmi dört oldu artık. Orta anasını satar. Bende yüzlük oyuncular var. Kadroyu o zamanlar göstermiyordum. Instagram'dan Yiğit Türker hesabından bakabilirsiniz zaten. Çekiyorum. Benim suratımı muratımı oradan görebilirsiniz. Kameralı video çek, çek, çekem diyorsanız yazın. Bir tıraş olmaya giden var. Bu arada yirmi bir abone olmuşsunuz. Olmuşuk. Teşekkür ederim. İki haftadır böyle YouTube'a girmiyorum. Hiçbir şey izlemiyorum. Bu aralar P U B G oynuyorum sadece. Önceden bottuk tabi oğlum. Şimdi artık iyiyiz. Dört defa as olmuşum ben. As ustası olacaktık, olamadık işte. Bu arada Martinez attı herhalde. dört bir. Sapladık birader yani. Biraz oyun değişikliği yapalım. Dybala M F, M F oynuyorum bizi pozisyon yok. Hmm. Ya da Martinez kalede. Bu arada başlamış. Gel. Dybala'dır baba. Her yerinde aç bab telefonu. Sesi yolla. Beynimizi yedin. Abi işte yapıyorlar bu sporu bu adamlar. Arjantin mi Portekiz derseniz tabii ki de Messi'ciler kızmayın ama ben Portekiz'i daha çok seviyorum. Abi ben her zaman böyle bu şekilde atıyorum P E S'te.
Abi nasıl yolladım? Şutu bile böyle vurmuyordum. Allah Allah. Traktör sesleri. Helalsin lan Martinez. Bir penaltı kurtardı lan maç. Bu arada top bir şey gitti. Suratımı göstereyim mi lan? Yazın bak yorumlara. Ama boşver göstermeyeyim. Benim Instagram hesabım adı o da değil. Hadi bakalım. Bulabiliyor musunuz gerek. Dın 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 dın. Kimpembe'yi nasıl geçtim ama. Kimpembe, Kimpembe. Messi, Messi, Messi'dir baba. Kimpembe, Kimpembe.
Number ten, Lionel Messi.
Agalarım like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu arada Mbappe, Mbappe boşluğunu buldu. Martinez kalesinden çıktı. Martinez'ten seken top Chelsea. Otamendi, Gomez. Mario Gomez vardı bir zamanlar. Aga be. Messi tekrardan. Kimpembe'yi çok güzel geçti. Dur bakayım.
There will be a minimum of
Penaltı. Penaltı. Evet penaltı. Evet penaltı. <laughs> Keşke Messi'yle kullanmıyorsaydım. Bu arada tutma. Oha tutamadı. Çünkü yani sol her zaman kaleciler atladığı yerdir. Yedik yönünü bildi ama şey yapamadı. altı bir sapladık lan. Fransa ağlama. Fransa ağlama. Lionel Messi, Messi. Lionel Messi. Şuradan yüz kart alalım. Hadi be. Şimdi büyük maç. Ben Real Madrid'i daha çok seviyorum ama olsun. Manchester City Real Madrid maçı başlasın. Bugün saat yirmide maç başlasın. Abicim ya oğlum ya, ben Real Madrid'i seviyordum. Kendi sahalarında bir bir. Manchester City sahasında dört sıfır. Hangisi beyazsız? Tabii ki de İlkay Gündoğan mesela Barcelona'da.
Oyun ama şey Walker. Walker'ın pası Ake. Gündoğan, İlkay Gündoğan. Erling Haaland. Haaland'ın şeyi yok lan. Bu üst şey yapacak yeri yok. Gökkuşağı. O da öyle bir şey. Grealish. Bak ya. Kamadric. Karim Benzema. Altit atmadı. Alhet atmadı. Bir şey de yedik. Abicim Valverde'yi çok seviyorum. Benim E-Futbol iki bin yirmi dört var. Her zaman yani iyidir adam.
For Real Madrid.
Foden, Foden gidiyor. Foden buradan koçar birader. Winchester Junior çok iyi bir çalım. De Alba'ya da geçti. Mendy. Mendy kesti topu. Walker bası Foden. Foden. Ve gol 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 gol. Ankara Messi, Ankara Messi, gol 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 gol. Foden. Deplasmanda iki iki. Deplasman değil mi lan bu? Bu forma bilmiyorum. Deplasmanda iki iki kaldılar.
Manchester City.
Toni Kroos. Valverde'den Benzema. Toni Kroos. <laughs> Toni Kroos. Çok iyi adam. İlkay anan bilmem nesi. Sanki gol Kurtağın apıcından mı geçiyormuş? Kurtağı vurdu. Camavinga'nın pası. Camavinga, Kaka, Kavaka, Camavinga. Adam her şeyde. Necip Uysal'ın şu an. İlkay Gündoğan. Hadi İlkay yapabilirsin. Luka Modric, Benzema. Ruben Dias kesti. Ruben Dias. Ederson. Ederson iyidir ama Courtois kadar değil. Yerli Casillas. Mert Günok. Aynen kardeşim. Stoper gol atıyor üç iki. Alba Valverde. Valverde pas veriyor. Oha, Rüdiger'e bak oğlum. Adam sağ çekmiş vurmuş. Haaland'ın hiç gol yok.
For Real Madrid. Number twenty-two.
Ağlamayın lan. Yeneriz oğlum. Çok kolay. Erling Haaland. Oğlum sen hayırdır oğlum. La Grealish. Erling Haaland. Haaland çok güzel. Hayır. Haaland vurdu ve gol. Erling Haaland.
Erling Haaland. Erling Haaland. Saplıyor her zamanki gibi.
Goal for Manchester City.
Ne maç var lan bugün?
Number nine.
Bu arada Madrid. Madrid'den bir ayak dışı. Ayağının dışıyla bir vuruş, top dışarı. Ananı satayım. Yedik. Oh Ederson'um benim be. Senin ben canına yediğim Ederson. Mehmet izlemeyin arkadaşlar. Mehmet bot bot. Bu arada izleyin de hesabını veriyorum. Mehmet Türker adı. Girin. Üzerinde şey var. Girin zaten hesaplarını girin zaten çıkıyor. on altı on dokuz abone öyle bir şey. Haaland altı dört üç. Oradan bakın, o, o da güzel içerikler çekiyor. Abone olun, like atmayı unutmayın yani. O daha çok. Onun elli tane videosu var, benim otuz beş.
Manchester City. Number nine.
Ona rağmen benim iki bin altı yüz izlenmem var. Onun bin dokuz yüz. Yani biz güzel içerikler çekeriz. Artık P U B G videolarını başlıyorum. Önceden çekiyordum. O zamanlar kötüydük artık. Kurta belki ayağından sekecekti, bir gol girseydi. Ya. İlkay Gündoğan. İlkay, İlkay gidiyor İlkay. İlkay Grealish'i gördü. Grealish'ten tekrar İlkay'ı gelmiyor. Rüdiger topu aldı. yetmişinci dakika. Laporte kesemedi. Ruben Dias. Benzema son anda kim kesti lan görmedim. Herhangi bir adam kesti işte. De Bruyne Alaba dört dört. Umarım tipi <laughs> kaymış gibi.
Goal for Real Madrid. Number four, David Alaba.
Foden Mendy. <laughs> Foden. İlk gol Foden'dan geldi. De Bruyne. De Bruyne doksan birlik. Oraların en iyisi. İndiriyor İlkay ve gol atıyor. De Bruyne.
Goal for Manchester City.
Kim girdi? Bernardo Silva.
Number seventeen, Kevin De Bruyne.
İşte Bernardo bir gol gelmez galiba. Yemiyor Bernardo. Motor bir üç galiba. Bir altı olsaydı iyi olurdu. Derken Benzema geliyor. Hayır hayır. Abi nasıl yedin? Nasıl yedin lan? Oha ya. Of. O her tarafım ağrıyor. Yatarak oynuyorum bu arada. Bilgisayar yükleyeceğim.
For Real Madrid.
Anın şimdi bilmem nesini yükleyeceğim ama. Foden. Elim kaşındı. De Bruyne. De Bruyne. Erling Haaland'ı gördü. Haaland koş lan. Koş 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 koş. Erling Haaland. altı beş. altı beş Erling Haaland. Bu dakikayı izleyenler adamdır, helaldir. Abone olun lan bu dakikaya kadar. Like atın. yüz yetmiş dört yüz elli izleniyor. on beğeni lan. Ve yendik. Yendik lan. İşte seviniyorlar taraftarlar. <laughs> Deplasmanda altı beş sapladık. Şuradan da alalım. Heh. Bitti. Ne verecek lan? Kaptanlık fazla bende. Şimdi şunu aldık mı? Al artık. Seni al dedim. Almıyor. Alacağız. Kaptanlık pozu bende. Şimdi git şimdi o. Heh, buraya geliyor. Ah, ayağım acıdı. Şimdi buradan Raul Zanetti mi? Bak buralardan bende şey var. Arkadaşlar. Zanetti mi? Gerrard mı? Yoksa Raul mü? Siz ben valla bana kalırsa ben Dur. Ben Gerrard diyorum. Çünkü benim M O'yu ihtiyacım var. Reat nerede? Ama Gerrard nerede? Burada. Ve hanemizi hayırlı uğurlu olsun. Benim M O lazımdı. Şunu geç geç geç. İngiltere'de Gerrard. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Siz söyleyin artık. Ve işte ne alaka oğlum <laughs> şimdi ya? Sizin yapacağınız işin de Arda Güler resmen daha güçlü lan. Stein dribbling fazla bunun. Arda Güler'le hiç maç yapmıyoruz bu arada. Kaçlık oldu lan genim? yüz otuz gen tamamdır. Bunu yükselt. Bas bas bas, bir tane altılıktan basalım. beş seviye yapalım, yüz on yedilik olsun. Hayvan gibi güçlü olsun birader. Biz böyle severiz. Dur bunları başkasına basarız. yüz otuz yani. Böyle bir şey yok ya arkadaşlar. Resmen saplıyoruz geçiyoruz. Şimdi kutu açalım. Şuraya da basalım bunları. Arda Güler gidiyor ama yapacak bir şey yok. Çık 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 çık. Hmm, tamam. Arkadaşlar yirmi üç dakikaya kadar izleyenler seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hı. Hadi bakalım. Lan. Aç. Çı. Yorum. E paketi. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? İsviçre. Sal. Bu kim o? Bu kim oğlum? Allah'ım ya. iki yüz yirmi beş milyon inşallah satılır. Ve bok çıktı. Buraya da oynayabiliriz ama bunu video dışı oynarım. Şu an bakalım kimler satılıyor. Yalnız bunların hepsi bir satılırsa var ya. Hiçbir satılmıyor. Hepsine basacağım birader. altı milyon güç, yüz otuz gen. Fıstık gibi bir hesap oldu. yüz on sekiz Gerrard. Hayırlı uğurlu olsun. Ezan okunuyor. Gel ya kalkalım. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.